Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, Delail-i Hayrat'ın 7. salavat-ı şerifine geldik. Musannif rahimahullah Ebu Şeyh Ebi Muhammed ibn Ebi Yezid rahimahullah Teala'nın risalesinden ahs buyurulmuştur. Alınmıştır yani. Allahümme ey celili cebbar, afuvi gafur, settar olan Allah Celle şanuhu ve amme nevalu ve la ilahe gayruhu. Salli sen salat eyle ey Rabbim. Ala Muhammedin. Bakın burada şimdi bu 7. salavatı okuyoruz. Arapça bilmiyorum falan, onun için böyle kendinize şey yapmayın. Bu kadar salavat okuduktan sonra yani okuduğunuz salavatların manasını artık ezberleyin yani. Allahümme ne demek deyince böyle susup kalma. Burada çünkü her dersin başında Allahümme diyorum. Allahümme'nin manasını söylüyorum. Ezberle bunları yani. Allahümme ey Allah'ım salli sen salat eyle. Ne demek? Rahmet eyle. Ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Rahmet eyle de geçenki dersimizde ne dedik? Rahmet eyle murad etmek nedir? İrham diye dua etmek hoş değil. Allah katından salat nasılsa öyle yani. Celle Celaluhu. Resul-i Ekrem'in zatı şerifine edeben uygun değil demiştik. Peygamberlere salat eyle denilir. Sahabilere radıyallahu anh denilir. Diğer insanlara rahimahullah diye söylenir diye söyledik. Ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üzerine, yani ne demek salat eyle? Şanına layık tazim. Güne gün, her an niam ile, nimetler ile daima mükerrem, ikram olunan, ümmeti üzerine daima envai rahmet ile muamele eyle ya Rabbi ve ümmeti hakkında dünyada da ahirette de me'mul ve matlublerini, umduklarını ve istediklerini ihsan eyle, daima mükerrem eyle, ikramda eyle. Ve ala ali Muhammedin, dahi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashab ve etba ve ümmeti üzerine daima lütfu ihsanını yay ya Rabbi. Varham dahi envai rahmet ve eltaf lütfun ile, türlü türlü lütuflar, türlü türlü rahmetler ile muamele eyle ya Rab. Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimize mensuptur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yani kadrini yüce, cah ve makamını dünyada ve ahirette azim eyle. Türlü türlü lütuflar, ikramlar ona gönder. Ve ale Muhammedin, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin al, ashab ve etaba üzerine. Al, ailesi, ashab biliyorsunuz görüp iman edenler, etba, tabi olanlar. Göremeyip de yani iman eden bizler hepsi.
Ve ümmetine afu mağfiret, türlü türlü keremlerle rahmet eyle ya Rabbi. Sonra barik ve barik, bereket ihsan eyle la Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üzerine. Yani ihsan buyurduğun fuyuzat-ı aliyeleri, yüce feyizleri, büyük fetihleri yevmen fe yevmen, gün gün ard arda ziyade çokça cümle üzerine olan inamat ve ihsanlarına, bütün ona ikram ettiğin nimetler, ihsanlar anen fe anen, an an yükselerek, hep aynı şekilde değil yani, her gün hep aynısı değil. O kadar kapsamlı nimetlerini hep çoğalta çoğalta ya Rabbi gönder. Ve ala ali Muhammedin, dahi Efendimizin aline, ashabına, ümmetleri üzerine olan o nimetleri de çok eyle, bereketli eyle, devamlı yükselt. Kema salleyte, nitekim ki verdiğin gibi, ve rahimte, rahmet ettiğin gibi, ve barekte, mübarek kıldığın gibi, ala İbrahim, dostun, seçilmiş dostun olan İbrahim Aleyhisselam'a yaptığın gibi. Ve ala ali Muhammedin, Efendimizin dahi aline, İbrahim Aleyhisselam'ın ali üzerine rahmet ettiğin rahmet eyle. Fil alemine, alemlerde. Ya Rabbi senden istediklerimizi, temenni ettiklerimizi, salat ve bereketi cümle alemlerde Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve alinin üzerine has eyle. İnneke muhakkak ki sen hamidun, yüce zatın bütün kemalatlarla mahmuddur, övülendir. Mecidun, cümle mahluk üzerine türlü türlü nimetler, ihsanlar edicisin. Bu da 7. salavattı. Geldik 8. salavat-ı şerife ki Şifai Şerif adlı kitaptan ahız edilmiş bu da. Şifai Şerif Resul-i Ekrem'i anlatan yine kitap. Ve naklolunan 10 salavat-ı şerifenin 7.si olur. Onu Eyyme-i Muharricinden, hadis alimlerinden kimler rivayet etmiş bunu? Ebu Davud, Tabarani, Sadat-ı Ashab-ı Suffe'den, Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan tahric ettiler, rivayet ettiler. Onlar dahi Hazreti Resul-i Mübeccel ve cümle ulumu zahirin ve batınla mükemmel olan, bütün ilimlere sahip olan Nebi-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet buyurdular. Yani bütün ilimlere sahip olan dediğimiz zaman tabii ki bu şimdi hemen bu sapık grup bak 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 bak. Bütün ilimler Allah'ındır canım. Sen peygambere nasıl söylüyorsun? Bunlar hep görecelidir kardeş. Yani beşer dairesinde. Bir insanın çıkabileceği en noktada, en zirve noktadaki ilimlerin sahibidir. Bu noktada bütün ilimlerin sahibidir. Yoksa beşer dairesinden dışarıya kimse çıkamaz. İlahlık dediğimiz o ayrı bir vasıftır. O kimsenin haddi ve hakkı değildir yani. Böyle hani sapkın gruplar hemen konuyu Böyle sulandırıp bozuk tarafa çekmeye çalışırlar. İnsanın kalbindeki niyet malumdur yani. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne nispet edilirse edilsin bu neticede nedir? Beşer dairesi, insan dairesindedir. Ki Resul-i Ekrem de bunu harika bir şekilde bize sünnet olarak bırakmıştır. Biz ne söylüyoruz? Muhammeden abduhu ve rasulü, bu kadar. Yani Resullüğüne ne kadar büyük sıfatlar isnat etsek de neticede en önce ne diyor? Abduhu, Allah'ın kulu olan. Yani insandır o. Allah'ın kulu, bunu söylüyoruz. Ama o insanlık dairesinin zirvesindedir. En üst noktasındadır yani. İşte onun için cümle ulumu zahiri ve batın, iç ve dış bütün ilimlerle donanarak mükemmel olan Nebi Zişan sallallahu aleyhi ve sellem'den bir rivayet buyurdular ki bir kimse isterse ki kendine tamamıyla ecr verile, ol kimse salat getirdikte bu salat ile salat eylesin. Çok büyük mükafatlar, faziletler almak istiyorsa bu salatı getirsin. Yani bize ve ehli beytimiz üzerine bu salavat-ı şerifeyi getirenlerin ecri serafı azaf-ı muzafe vafiyen ve kafiyen kendine ihsan olur. Çok çok sevaplar kendisine kat kat yazılmasını isteyen şu salavat-ı şerifi getirecek. O salavat-ı şerifte Efendimizin ehli beytine de salat getiriyoruz. Allahümme ey zatında ortak olmayan, sıfatı, zatının sıfatlarında, fiillerinde bir benzerlik, bir ortaklıktan temiz olan, müberra olan Allahu azimu can celle şanu ve amme neval ve la gayruhu salli sen salat eyle ala Muhammedin, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri üzerine şanına layık, senin sevgilin olmasına münasip salatü tazim ve tahiyye ve tekrim ile salat eyle. Ennebi'i gelmiş, ennebiyyi gelmiş. Nebi'i deyince ne oluyor? Gelecekten haber veren demek oluyor. Nebiyyi deyince peygamber olan manasında. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ki evamiri ali subhaniye ve nevahi yezdaniye, Allah'ın emirlerini ve yasaklarını, bütün İslami kurallarının işlemesi lazım gelenleri hak tarafından kullarına ulaştırılması emrolunduğu her şeyin cümlesini Allah'ın istediği şekilde kullara ulaştıran, kullara ulaştıran. Bak bu da çok önemli. Allah'ın istediği şekilde ulaştırmak da mesele. Yani öğreniyoruz, öğreniyoruz. Şimdi her şeyi öğreniyor adam mesela. Almış eline kitabı, her şeyin bir usulü var. Onu kimden öğreneceksin? İşin erbabından öğreneceksin. Şimdi sana neye benziyor şimdi bugün cahil bir şekilde Allah'ın dinini anlatmak insanlara, bir şey öğretmek isteyen insanlar. Neye benziyor?
Öğrendi şimdi hadis-i şerifi. Namaz kılmayan kafirdir diye bir hadis-i şerifi okudu şimdi. Men tereke salate müteammiden fakat kefara. Bismillahirrahmanirrahim. Kasten namazı terk eden kişi kafir olmuştur. Tamam. Bunu aldı şimdi. Gitti akşam annesine dedi ki anne namazı kıl yoksa kafir olursun. Mesela. Sonra başka bir hadisi okudu. Ayeti okudu. Dininden çıkan insanı öldürün. <laughs> Şimdi anne kafir oldun. Namazı kıl yoksa öldüreceğim seni. Şimdi böyle bir yaklaşımla giderse ne oldu? Mahvetti gitti ortalığı yani. Dağıttı gitti ortalığı. Neye benziyor bu? Yani şimdi alıyor eline balın faydası var. Evet. Ondan sonra işte pekmezin faydası var. Evet. Ondan sonra reçelin faydası var. Üçünü arda arda yedi. Ondan sonra bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Sonra hastanede. Ya bunların faydası yok mu? Faydası vardı öyle birbirine katıp da değildi onlar yani. Hepsinin ayrı ayrı faydası var. Birbirine karıştırman gereken var. Ayrı ayrı kullanman gereken var yani. Onun için işte ne güzel söylüyor. Allah'ın istediği şekilde Allah'ın emirlerini insanlara öğreten. Nasıl? Yavaş yavaş. Efendimiz gönderirken ne diyordu? Önce Allah'ı anlatacaksınız. Hiçbir şeye karışmayacaksınız. Önce Allah'ı anlatacaksınız. Sonra namazı öğreteceksiniz. Sonra orucu öğreteceksiniz. Ondan sonra yavaş yavaş diğer emirler. Ondan sonra evet, ve ezvacihi, peygamberimizin tertemiz hanımlarına, Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin hür ezvacları yani nikahlı hatunları üzerlerine salat eyle. Ümmehatil müminin, onlar ki müminlerin anneleridir. Anneleri olan. Öyle peygamberin tertemiz hanımları ki onların cümlesi müminlerin analarıdır. Ezvacı mutahharat Ridvanullah teala ecmaîn hazaratları ümmehat-ı mümininle tavsif olunduğu, müminlerin annesi olarak sıfatlandığı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerinden sonra nikahları haram olduğundan. Niye böyle biz peygamberimizin hanımlarına annelerimiz diyoruz? Çünkü hepsinin Resul-i Ekrem hakkı irtihal ettikten sonra evlenmeleri yasak olmuştur. Kimse onlarla evlenemez. İnsan tabii ki annesiyle nikahı haşa olmaz. Bu baptan bütün hepsi nedir? Müminlerin anneleridir. Ve analarımız gibi kemali tazim ile tazim ve evsaf-ı tevkir ile tekrim üzerine lazım olduğundandır. Bir de onlar öyle kıymetli insanlardı ki insanı annesine ettiği hürmet gibi aynı şekilde onlar da hürmet etmesi lazım diye müminlerin anneleri diye isimlenmiştir onlar. Ve zürriyetihi, dahi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bütün zürriyeti üzerine, yani Onun sulbünden gelen evlatları, evladı evlatları ve o şekilde ta kıyamete değin nesli pakileri üzerine salat eyle. Başka ve ehli beytihi, dahi Resulullah sallallahu bütün ehli beyti üzerine salat eyle. Yani ol Resulü muhterem ve Nebi mükerrem sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine nesep cihetinden, soy cihetinden yahut sebep cihetinden ne kadar kendine muttasıl olanlar var ise cümlesi üzerlerine salat eyle. Kema salleyte ala İbrahim inneke hamidun mecid. Nasıl ki sen Halil'in İbrahim üzerine salat ettiğin gibi sen hem zatında bütün kemalatla övülensin hem de kullarına türlü türlü nimetlerle ikram edensin. Evet, bu da 8. salavat-ı şerif. Bundan sonraki salavatlar normal salavatlardan değişik değişik nakillerle gelecek. Farklı kelimeler de içerisinde geçecek. İnşallah onları da işleyeceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin azameti Allah katında kadri çok yüce, çok yüce. Bismillahirrahmanirrahim. فَاِنَّ فَضْلَ رَسُولِ اللّٰهِ لَيْسَ لَهُ حَدٌّ فَيُعْرِبَ عَنْهُ نَاطِقٌ بِفَمِهِ. Öyle söyledi İmam Busiri Hazretleri. Anlat ne kadar zatına şeref nispet edebiliyorsan, nasıl övebiliyorsan öv. Çünkü diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şerefi Allah katındaki kadrin yüceliğine bir sınır yok. Leyse haddun. Beşer dairesinde, İnsan dairesinde en üst noktalara yükselmiş bir zat. Bütün mükemmellik sıfatları bir insanı kamil dereceye çıkartacak, Allah Subhanahu ve Teala'nın ahlakından ahzedecek, alınacak en büyük nasibi almış Resul-i Ekrem. Onun için onun üstünlüğünün bir sınırı yok ki diyor. فَيُعْرِبَ عَنْهُ نَاطِقٌ بِفَمٍ. Birileri anlata anlata bitirebilsin. Birileri anlata anlata tam beyan edebilsin. Mümkün değil yani. Çünkü bir şeyi hakkıyla anlatabilmek için onun makamında olmak lazım. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e en güzel kim anlatır? Yüceler yücesi Allah Subhanahu ve Teala. Sevgilisini en güzel o anlatır. Kur'an-ı Kerim'de onun için öyle bir tabirler vardır ki Resul-i Ekrem'in azametini anlatan, ama muhabbetle açarsan onlar sana açılıyor yani. Yoksa işte bu mealist grup gibi, İslamoğlular bilmem falan şunlar bunlar gibi ahmak ahmak açıklamalarda bulunuruz. Adam diyor ki peygamber milliyetçiliği mi yapıyorsunuz siz? Bizim peygamberimiz en yüce peygamber diyoruz ya, sanki kafamızdan uyduruyoruz onu.
Peygamber milliyetçiliği mi yapıyorsunuz siz diyor. Böyle söylüyor. Bir de bunlar komik tarafı ne? Acayip tarafı ne? Hatta ibretlik tarafı ne? Bunlar devamlı Kur'an okuyan adamlar. Bunlar güya insanlara Kur'an-ı Kerim'i anlatıyorlar. Peygamber milliyetçiliği mi yapıyorsunuz diyorlar. Bütün peygamberler eşittir diyorlar. Ya Allah Subhanahu ve Teala kendisi buyuruyor Celle Celaluhu. وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِينَ عَلَى بَعْضٍ. Bazı peygamberleri bazısını üstün kıldık. Ayet bu. İşte bu. İmam Busayri Hazretleri'nin dediği gibi فَاِنَّ فَضْلَ رَسُولِ اللّٰهِ لَيْسَ لَهُ حَدٌّ فَيُعْرِبَ عَنْهُ نَاطِقٌ بِفَمِهِ. Efendimizin Allah katındaki üstünlüğünün bir sınırı, bir nihayeti yok ki birileri anlata anlata onu beyan edebilsin. Onu bitirebilsin yani. Allah Subhanahu ve Teala Efendimizin nurundan en büyük nasip alanlardan eylesin bizleri. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.